I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir sezon açılışı yapıyoruz. Ve bunun için herkesin de yapabileceği kolay ve yazlık bir örnekle başlamak istedim. Bunda herhangi bir şekilde ilmek kesmede arttırma yok. Sadece ilmek içinden ilmek çıkarıyoruz. Şöyle daha da yaklaştırayım. Böylelikle hem ajurları elde ediyoruz hem çok hafif, yapımı kolay, bir o kadar da keyifli bir model elde etmiş oluyoruz. Düz örgü üzerine örneğimiz. Eğer hazırsak ben şöyle göstereyim. dört numara şiş kullandım. Daha kalın şişler de kullanabilirsiniz. O zaman bu ajurlar daha büyük olacaktır. Daha ince ip kullanabilirsiniz. Hazırsak hadi hemen başlayalım. İlmek atarak başlıyoruz. Şu an elimde otuz tane ilmek var. Örneğimiz dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Başlangıç ve bitiş için de birer tane kenar ilmeğimiz var. İlk önce bir sıra ters örgü örüyoruz. Eğer herhangi bir lastik üzerine örüyorsanız bu sıraya ihtiyaç duymayabilirsiniz. İlk bir sıranın tamamını ters ama sıkmadan, ilmeklerimiz biraz gevşek olması gerekiyor. Sıkmadan gevşek olarak bir sıra ters tamamlıyoruz. Bir sıra tersi tamamladıktan sonra ilk kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz ördüm. Bundan sonra ilk ilmeğimin içinden düz örer gibi bir tane alıyorum ama ilmeğimi şişten çıkarmadım. Şimdi ikinciyi iki ilmeğin içinden geçirdim. Bir tane düz aldım. Yine şişten çıkarmadım. Üçüncü ilk ikisinin içinden geçirdim. Bir tane daha ekledim. Üç ilmeğim oldu. Yine çıkarmıyorum. Son dördüncüyü de ekledikten sonra bu dört ilmeği bırakıyorum. Yani dört ilmekten dört ilmek çıkarıyorum. Bundan sonrası aynı. Şimdi tekrar gösterelim yavaş yavaş. Birinci ilmeğimizin içinden ilmeğimi aldım ama ilmeği buradan çıkarmadım. İkinciyi ilk iki ilmeği alıyorum ama tekrar devam ediyorum. Bu ilmeklerim burada duruyor. üç, üçünün içinden geçti. dört, en baştakilerle beraber dördünün içinden alıyorum.
Sonra bu dört ilmeği bırakıyorum. Birin içinden, ilk ikisinin içinden, üçünün içinden, dördünün içinden ve bıraktım. Bu kadar kolay bir örnek. bir, ilk iki, üç ve de dört. Eğer ilmeklerimizi gevşek alırsak bu dördüncü alırken zorlanmıyoruz. Eğer biraz sıkı ördüysek bu dördüncü biraz zorlayabilir bizi. O yüzden ilmeklerimizi gevşek almaya özen gösterelim. iki, üç ve de dört. Bıraktım. bir, ikisinin içinden gördüğünüz gibi aldım ilmeğimi. Üçünün içinden aldım. Dördünün içinden aldım ve bıraktım. Son tekrarım. bir, iki, üç, dört. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Geri dönüşte bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. İpimi benden yana aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum sırayla. Şimdi başa geldikten sonra aynı örneği yapacağız. Sadece ilmek kaymış olacak. Şimdi hemen ikinci sırasının örnekli ikinci sıranın başlangıcında göstereceğim. İlmek kaymaktan kastımı. Evet, başa geldik.
Bir tane kenar ilmeğim vardı zaten. Bir tane düz ördüm. Bundan sonra ilk ikiyi de düz örüyorum. Yani her seferinde birer tane çıktım. Üç tane ilmeğimi düz ördükten sonra şimdi başlıyorum örneğimi. Birinciyi aldım. İkinciyi aldım. Üçüncüyü aldım. Ve son olarak dördün içinden bir tane daha çıkardım, bıraktım. Böylelikle tam ortaya yapmış oluyorum. Bundan sonra örneğim aynı devam ediyor zaten. Bir tek başlangıçta bir, bir kenar ilmeği yapıp başlıyoruz. Bir, üç tane düz örmüş oluyoruz kenarla beraber. Ondan sonra örneğe başlıyoruz. Bir, iki, şöyle ilmeğimizi düzeltelim. Üç ve de dördüncüsü geliyor şimdi. Şurada bir tane ilmeği kaçırdık üstünden. Hı. Dört. Bu geri dönüşü ör, ör, ördüğünüzde, yani ters örgüyü örerken olabildiğince gevşek bırakmanız gerekiyor. üç ve de dört. iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi başka bir örnekte herhangi bir zorluk yok. dört ilmeğin içinden dört ilmek çıkarıyorum sadece. Ve çok harika yazlık bir örgü oluşuyor. Ha, sadece yazlık örgü dediğime bakmayın. Bebek battaniyelerinde ya da ajurlu herhangi bir kullanmak istediğinizde de kullanabilirsiniz. Genelde öyle sınırlamayı pek sevmem. Evet, şimdi sonda da tabii iki ve üç tane ilmeğim kaldı. Bunları da düz olarak örüyorum. Ve tekrardan başa geliyorum.
Şimdi örnekte tamamıyla başa döndük. İlk sırada yaptığımız gibi yapacağız. Bir tane kenar ilmeği öreceğiz. Bundan sonra hemen örneğe geçeceğiz. bir, iki, üç ve de dört. Şimdi ben bunu devam ediyorum. Videonun sonunda daha ilerlemiş haliyle hep beraber tekrar görüşelim. Hemen geliyorum. Evet, işte ilerlemiş hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi aslında yapımı çok kolay. Herhangi bir ilmek kesme ya da arttırma, ilmek atma işlemi yok. İlmek içinden ilmek çıkarıyoruz sadece. Ve böylelikle çok güzel ajurlarımız oluşuyor. Umarım beğenmişsinizdir ve denersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.